Neva, Alp Bey gönderdi. Kasım Bey seni görmek istiyormuş.
Tamamdır Neva Şef, kalanları biz hallederiz.
Sağ ol Özlem. Hadi arkadaşlar, size güveniyorum. Merhaba efendim.
Hoş geldiniz şefim. Bak, bugünkü menü sana ait.
Evet, ekibimizle birlikte hazırladık.
Evet, bu güzel sunum için sizi özellikle tebrik etmek istedim. Aslında geçen gün tanık olduğum manzaradan sonra sizin hakkınızdaki izlenimim pek iyi değil.
Evet, haklısınız. Yanlış bir duruma tanık oldunuz.
Bak kızım, restoran her ne kadar oğlumun olsa da onun arkasında ben varım. Oğlumun her ne koşulda olursa olsun bu tip insanlarla muhatap olması beni çok üzer.
İnanın, inanın benim...
Her neyse, ben zaten sonradan durumu anladım. Kızım, iş hayatı böyle insanlarla doludur. Ya senden bu şekilde iş isteyen biri çıkarsa sen bunu ilk önce Alp'le konuş, oldu mu? Ki biz de üzülmeyelim. Bak kızım, sen akıllı, çalışkan birine benziyorsun. Biraz hassasiyet iyi olur.
Kesinlikle efendim.
Güzel. Bu arada güzel menü için sizi tekrar tebrik ederim. Alp'le de konuşacağız. Bu menüyü şirketimizin başka organizasyonlarında da bir değerlendirelim.
Memnuniyetle. Çok teşekkür ederim.
Anlaştık.
Tebrik ederim Neva Hanımcığım. Şaşırttınız beni.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık Neva Şef. Herkesi kendinize hayran bırakmayı başardınız.
Sağ olun Alp Bey. Size afiyet olsun.
Tamam.
Ha, pardon. Excuse me. Efendim? Teşekkür ederim de ben çok müsait değilim. Sizi sonra arayayım mı? Teşekkür ederim. Sağ ol.
Alp, Vallahi bu harika tablo senin eserin. Parılıyorsun.
Abi sana bir kere daha söylemiştim ama yine söyleyeyim. Ben kendim için değil, şirket için çalışıyorum işte görüyorsun.
Abi biliyorum, biliyorum. Bu işin de başına geçtiğine göre yakında holdingde görürüz seni.
Merak etme. Holding'e geri dönme gibi bir niyetim yok. Ben restoranda gayet iyiyim.
Burası Karahun Köşkü değil mi?
Evet Seylan Hanım.
Neden beni buraya getirdiniz?
Alp Bey sizi buraya getirmemi istedi.
Buraya mı? Emin misiniz?
Eminim efendim.
Peki.
Evet. <clears throat> Bu güzel organizasyon bir iki cümleyi hak ediyor sanırım. Korkmayın, fazla uzun konuşmayacağım. Karahun Holding bundan yıllar önce bir aile şirketi olarak kuruldu. Azimle, kararlılıkla, çalışkanlıkla bir arada kalmayı başardık. Bu çıktığımız yolda en büyük başarımız özümüzü korumak oldu. Bu yüzden Karahun ailesi iyi günde de kötü günde de hep bir arada kalmayı başardı. Ve bu özveri babadan oğula, kuşaktan kuşağa geçmeye devam ediyor. Biz bugün Karahun Holding olarak çok gururlu bir günü yaşıyoruz. Şirketimiz yeni ortaklarıyla Amerika'da büyümeye devam edecek. Bu kıymetli başarıdan başta oğlum Alp Karahun olmak üzere sonra şirketimizin diğer birimlerinde çalışan herkes sorumludur. Onlara teşekkür etmeyi bir borç biliyorum.
Anne,
Alp,
Ne işin var senin burada?
sen çağırdın ya. Şoför göndermişsin. O aldı getirdi.
Şoför? Ben şoför falan yollamadım.
Ama o şoförü yollamışsın, geldi beni aldı buraya getirdi.
Hayır, benim senin geleceğinden haberim bile yoktu ya.
Seylan Hanım.
Eski gazino şarkıcısı Seylan Sorgun, Alp Karahun'un öz annesidir. Geçmişte Kasım Karahun'la yasak aşk yaşadılar. Bugüne kadar Alp Karahun gerçek annesi Seylan Sorgun'u herkesten sakladı.
Beni aldırtmak.
Anne seni benim buradan hemen çıkarmam lazım.
Alp Bey, Seylan Sorgun'un gerçek anneniz olduğu söyleniyor. Doğru mu?
Kasım Bey ile Seylan Sorgun'un geçmişte yasak bir ilişkisi varmış. Bunlar doğru mu?
Seylan Hanım, Kasım Bey'le aranızdaki ilişki için neler söyleyeceksiniz? Hala devam ediyor mu ilişkiniz?
Hayır, yok öyle bir ilişki.
Anne, bir şey söylemesin.
Arkadaşlar tamam yeterli. Çok teşekkür ederim.
Utanıyor musunuz?
Seylan Hanım eskiden gazino şarkıcısıydı. Annenizden utandığınız için mi saklıyorsunuz?
Bir şeyler yap Kasım, rezil olduk.
Türkan, sakin ol. Yapacak bir şey yok, sakin.
Niye utanayım ya? Niye utanayım arkadaşlar? Duyduklarınız doğru. Seylan Sorgun benim öz annem. Bu ülkenin en sevilen sanatçılarından birinin oğlu olmak da utanılacak bir şey değil diye düşünüyorum ben.
Peki neden sakladınız o zaman?
Bak arkadaşlar açıklıyorum, anlatıyorum. Ben annemle gurur duyuyorum. Tamam mı? Hem öz annem Seylan Sorgun'la hem de beni bugünlere getiren, yetiştiren, büyüten annem Türkan Karahun'la. Hadi.
Teşekkürler. Buyurun. Lütfen. Yeterli, sağ olun. Buyurun. Teşekkürler.
Kasım Bey, bugüne kadar neden açıklama yapmadınız? Türkan Hanım, siz bu ilişkiyi biliyor muydunuz?
Oğlum gerekli açıklamaları yaptı zannediyorum. Buyurun arkadaşlar.
Buyurun arkadaşlar. Teşekkürler. Sağ olun. Yeterli. Hadi uzatmayalım artık.
Ya dışarıda kıyamet koptu resmen. Siz burada uyuyorsunuz.
Öf Gonca ya. Kim bilir yine hangi önemsiz şeyi olay diye getirdin karşımıza.
Sen öyle san. Hemen söylüyorum. Biz Alp Bey'in annesini Türkan Hanım olarak biliyorduk ya.
Evet.
Aslında Seylan Sorgun adında eski bir gazino şarkıcısıymış. Ya hatırladınız değil mi? Hani şu açılış gecesinde kafası iyi gelen kadın yok mu? O kadın işte.
Nasıl oluyor?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.